Titanic'in tam olarak ne kadarının günümüze dek sağ kalabildiğini hiç merak ettiniz mi? Kafanızı kuma gömmediyseniz muhtemelen dünyanın en meşhur gemisinin yüz yıldan daha uzun bir süre önce battığını biliyorsunuzdur. Dünyanın en büyük yolcu gemisi olan R M S Titanic bin dokuz yüzlü yılların başında daha ilk seferi için kıyıdan ayrıldıktan sadece birkaç gün sonra battı. Gemi on dört Nisan bin dokuz yüz on ikide bir buzdağına çarptı ve o sırada gemide bulunan bin beş yüzü yolcu, iki bin iki yüzden fazla insanı da beraberinde götürdü. Bunu duymak şoke edici olsa da inşa edilmesi üç yıl süren Titanic'in batması sadece üç saat kadar sürdü. Titanic'i bugün inşa etmeye kalksalardı maliyeti iki yüz on milyon dolardan fazla olurdu. Gemi en son gece saat ikiyi yirmi geçe Atlantik'in yüzeyinde görüldü. Bu onlarca yıl boyunca insanların onu son görüşü oldu. Ta ki bin dokuz yüz seksen beş yılında geminin nerelerde olduğu deniz bilimci Robert Ballard tarafından keşfedilene kadar. O andan sonra Titanic'in bazı kısımları yine görünür oldu. Ballard'ın ekibinin yaptığı ilk keşiflerden biri Titanic'in batmadan önce gerçekten ikiye bölünmüş olduğuydu. Çünkü okyanus tabanının Titanic'in şimdi yattığı bölümüne yapılan ilk keşif gezilerinde sadece geminin gövdesini ve güvertesini görebilmişlerdi. Ballard'a göre bu keşif görevlerinin asıl amacı daha fazla bozulmamaları için kalıntıları nasıl korumaları gerektiğini anlamaktı. Bir başka amaçsa deniz yatağına saçılan kişisel eşyaların büyük bir kısmını kurtarmaktı. Kaşifin daha sonra söylediği üzere aşağıdaki manzara duygusal olduğu kadar aynı zamanda şaşırtıcıydı. Okyanus bilimci kazanın meydana geldiği bölgenin etrafındaki enkaz alanında çoğunu yüzeye çıkardığı bir sürü küçük cisim ve kişisel eşya buldu. Mesela bir sürü ayakkabı vardı ve bunların bazıları diğerlerinden daha şıktı. Ayrıca mürettebata ait olan giysi parçaları ve kocaman pervaneler vardı. Yüzeyde olsa ışıl ışıl parlayacak olan bu pervaneler okyanus tabanında gömülü ve kumla kaplı bir şekilde yatıyordu. Ballard, mutfak eşyalarının saçıldığı alanın neredeyse iki kilometre boyunca uzandığını belirtti. Bu alanda bir endüstriyel mutfağı dolduracak kadar tabak, tencere ve tava vardı. Üç boyutlu animasyon teknolojisi sayesinde heyecan verici görüntüler ilk kez ortaya çıkarıldı. Simülasyonlar Titanic'in ilk seferine çıktığı bin dokuz yüz on iki yılından kalan enkaz parçalarının yola çıktığı ilk haline kadar olan evrimini gösteriyordu. Fakat animasyonlar geminin tarihinde ilk kez enkazın tam kalbine kadar gitmeyi planlayan derin deniz kaşifi James Cameron için yeterli değildi. Evet, bu gemi hakkındaki o ünlü filmi çeken yönetmen James Cameron'dan bahsediyorum. Şu ana kadar Titanic'in enkazını görmek için tam otuz üç kere dalış yaptı. Bu hususta birkaç eğlenceli bilgi vereyim. Yönetmen her zaman asıl tutkusunun okyanus olduğunu söylüyor ve çocukluğundan beri hep denizi araştırmak istediğini ekliyor. Yönetmenliği ise tabiri caizse günlük bir iş olarak görüyor. Titanic filmini yönetme olasılığı ortaya çıktığında sırf gidip geminin kalıntılarını gerçek hayatta görebilmek için bu teklife evet demiş.
Neyse, enkaza geri dönüyoruz. James Cameron'a göre araştırmacıların geminin dış kısmına ulaşmaları yeterli değildi. İçine girmeleri ve dünyanın en büyük yolcu gemisinin şatafatlı iç dekorasyonundan geriye ne kaldığını inceleyip fotoğraflamaları gerekiyordu. Cameron kameralarla donatılmış yenilikçi bir robot aracı kumanda etti. Bu araç onun Titanic'in okyanusun dibine indiği zamandan beri hiç kimsenin görmediği alanlarını gözler önüne sermesine yardımcı oldu. Mesela Türk hamamlarının fayanslı duvarları neredeyse bütün azametiyle hala ayakta duruyordu. Bu hamamlar birinci mevki yolcuları için özel olarak yapılmıştı. Yüzme havuzuyla üçüncü mevki yemek salonunun hemen yanında yer alıyordu ve mağribi tarzında tasarlanmıştı. Orada dinlenen insanlara ısıtılmış battaniyeler veriliyordu ve garsonlardan ihtiyaç duydukları her şeyi isteyebiliyorlardı. Felaketten önceki resimler zamanında gerçekten büyüleyici görünüyor olsa bile gördüğünüz her şeyin günümüzde su yüzeyinin altında saklı olduğunu bildiğiniz gerçeğiyle birlikte çok daha farklı bir etkileyiciliğe sahipler. Başka bir şaşırtıcı keşifse geminin direğiydi. Titanic'in batmadan önceki görkemine bakacak olsaydık en çok dikkat çeken yanlarından biri direği olurdu. O devasa geminin pruvasında bulunan direk, kablosuz bir telgraf sistemi olan Marconi sisteminin transmisyon kablolarını bir arada tutuyordu. Ayrıca Titanic'in İngiliz bandıralı olduğunu gösteren bayrak da burada dalgalanıyordu. Direk otuz metreden biraz daha yüksekti ve üzerinde bir gözcü kulesi vardı. Ancak bu direk günümüzde tanınmayacak bir halde. Paslanmanın etkisiyle çökmüş bir durumda, gözcü kulesi ise parçalara ayrılmış. Kısacası günümüzdeki haliyle Titanic'in derin deniz kaşifleri için neden gerçek bir hazine olduğunu artık anlayabiliyoruz. Lakin geminin enkazı yaklaşık üç bin sekiz yüz metre derinlikte yatıyor. Yani orada güneş ışığı diye bir şey yok. Bu sebeple bölgeyi araştırmak için uzaktan kumandalı, son teknolojiyle donatılmış araçlara bel bağlanıyor. Sizce Titanic neden yetmiş yıl boyunca hiç göz önüne çıkamadı? Çünkü o zamanlar teknoloji insanların oraya inmesini ve enkazın düzgün görüntülerini kaydedebilmelerini sağlayacak kadar gelişmiş değildi. Bu teknolojiyi ilk kullanıma sokanlar su altında film çekmeye çalışan film yapımcıları oldu. İşe kameralarını içine koymak için kutular yaparak başladılar. Günümüzde ise derin deniz fotoğrafçılığı son derece gelişmiş durumda ve su altı yaşamının muhteşemliğini hayranlıkla izlememize imkan veriyor. Su altında fotoğraf çekmek elbette kolay bir iş değil. Bir kere su altındaki o muazzam basınca dayanabilmeleri için denizaltıların son derece güçlü ve en az yirmi sekiz santimetre kalınlığında olan duvarlara sahip olmaları gerekiyor. Bunun yanı sıra kaşifler neredeyse hiç ışığın olmadığı bu ortamda nasıl film ve fotoğraf çekebileceklerini de bilmek zorunda. Bu arada Titanic'in enkazını kayıt altına almayı daha da zorlaştıran bir şey var. Geminin enkazının bilim insanları tarafından yeniden keşfedildiği zamana kadar iyi fotoğraf çekmeyi daha da zorlaştıran kırmızı renkli pas kaynaklı bir bakteriyle kaplanmış olması. Kırmızı renk su altında ışığı iyi yansıtmadığı için bu fotoğrafçılar adına büyük bir talihsizlikti. O yüzden kalıntıları ziyaret eden insanlar tarafından yönetilen araçlar kuvvetli ışıklandırma cihazlarıyla donatılıyor. Geminin bazı kısımlarına uzaktan bakıldığında Titanic'in enkaz parçalarının her yerinden kızılımsı kahverengi bir cila damlıyormuş gibi görünüyor. Oysa gerçekte bu buz saçağı şeklindeki yapılar mikroorganizma kolonilerinden başka bir şey değil. Gemi battığı zaman daha önce okyanus tabanında bulunmayan muazzam miktarda bakteriyi de beraberinde götürdü. Fakat günümüzde o bakteriler ve okyanus tabanının son derece zorlu koşulları bir araya gelerek geminin kalıntıları için felakete yol açan bir karışım oluşturuyor. Bu kızıl mikroorganizma kolonileri demir ve çelikle besleniyor. Bunlarsa kısaca Titanic'ten geriye kalan son şeyler. Bu mikroorganizma türlerinden birinin adı Halomonas titanicae. Bu canlılar günde yüz kilogram demir yiyebiliyor. Bu da Titanic'i onlar için muazzam bir besin kaynağı yapıyor. Araştırmacılar bu tuhaf pası keşfettikten sonra gemi enkazının kalan ömrü hakkında bir sürü tahmin yapıldı. Ancak Cameron ve onun araştırma ekibine göre Titanic yakın bir zamanda yok olacak gibi durmuyor. Uzaktan kumandalı araçla enkaza yapılan en son keşif gezilerinden biri bilhassa bir tane özel kamaranın bulunması için finanse edildi. Bu özel kamara çok önemli bir yolcu olan Sir Benjamin Guggenheim'a aitti. Evet, o müzeye adını veren kişiden bahsediyorum. Guggenheim bir maden patronunun oğluydu ve Titanic'in gerçekleştireceği o transatlantik yolculuğa çıkan elit bir grubun üyesiydi. Philadelphia'da doğan Guggenheim o sırada Amerika Birleşik Devletleri'ne evine geri dönüyordu. Ancak ne yazık ki bildiğimiz üzere oraya asla varamadı. bin dokuz yüz on iki yılında fiyatı dört yüz ila sekiz yüz pound arasında değişen fiyatlara, yani günümüzün seksen dört bin pounduna eşdeğer bir ücret karşılığında özel kamara denen bu odalarda kalabiliyordunuz. Titanic'teki özel kamaralar birinci mevkideki en lüks kamara tipiydi. B ya da C güvertesinde bulunan bu kamaralar Jacoben, Kral George dönemi ve İtalyan Rönesansı gibi on bir farklı tarzda döşenmişti. Bu odalar oyma panellerle egzotik ve nadir bulunan maun ya da meşe gibi ağaçlardan yapılmış kakmalarla doluydu. Guggenheim da işte bu kamaralardan birinde kalıyordu. Onun yolculuğundan yüz yıl sonra soyundan gelenlerden biri adamın kaldığı özel kamaranın yerinin tam olarak belirlenmesi için bütün araştırma gezisini finanse etti. Hatta bu keşif gezisi National Geographic için bir belgesele bile dönüştürüldü. Ayrıca Guggenheim'ın hangi kamarada kaldığını belirlemeyi de başardılar. Buysa o şartlar altında gerçekten de takdir edilmesi gereken bir başarıydı.